Dil dudak egzersizleri. Üfleme. Evde çocuğunuza yaptıracağınız basit egzersizlerden biri üfleme çalışmasıdır. Bu çalışmayı çekici kılmak için deterjanlı sudan üfleyerek balon çıkarttırabilirsiniz. Ya da yaktığınız bir mumu üfleyerek söndürmesini isteyebilirsiniz. Balon şişirtebilirsiniz. Bu çalışmayı yapmadan önce model olarak önce siz yapın ve çocuğunuza izlettirin. Ardından böyle yap diyerek çocuğunuza yaptırın. Komut olarak böyle yap ya da üfle komutunu kullanabilirsiniz. Bir diğer çalışma pipetle sıvı içmedir. Çocuğunuzun sevdiği bir içeceği pipetle çekmesini sağlayın. Öpücük. Bir diğer çalışma dudakları büzdürerek öpücük sesi çıkarma çalışmasıdır. Böyle yap komutu verdikten sonra önce siz hareketi yapın, ardından çocuğunuzun yapmasını sağlayın. Çalışmayı ayna karşısında yapabilirsiniz.